Kanka kalsın patlayacak.
La bayıldım, neredesiniz?
Bayağı uzaktayım. Dibindeyiz. Bayıldın mı?
Bayıldım ki.
Neredesin?
Evet.
Yalan söylüyorsan önemli değil.
Aa köy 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 köy.
Nedense inanıyorum
Aa
Aha götlü.
ben sana.
Göt.
gel gel çek çek.
Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi.
Kanka altını kırın sakin.
Attım attım anlatı attım.
Sıktım kalbimi.
Kes kes kes.
Tekrardan yine.
Altını kırın ki.
Hadi tekrardan dene.
Altını kır altını kır.
Altını kır.
İçine girme adamın. İçine girme.
Yalan söylüyorsan önemli değil.
Berat sakin, kaskı patladı, kaskı patladı oğlum.
Nedense inanıyorum ben sana.
Kanka oğlum paylaş paylaşacağız, sakin ol.
Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana.
Sakin olun.
İlk olmayacak hadi.
Altını kır altını. Kanka
Tamam öldü.
Sıktım kalbimi.
bizden biri.
Bizden birisi alsın.
Tekrardan yine. Hadi tekrardan dene.
Tamam.
Kanka içime giriyorsunuz bak, içime giriyorsunuz.
Ölmemiş öl.
Ben bizi farklı sanmıştım. Yalan yok, harbi kanmıştım.
Tamam öldü.
Sen bana nasıl baktın bilmiyorum ama ben sana farklı bakmıştım. Duygularım varmış bilmiyordum. Sana her gece kendimi söylüyordum.
Ahlayın da ananı.
Çok önemsedim görmediğim birisini. Aynı ilgiyi senden bekliyordum.
Aha.
Seni koydum hayatımın merkezine ama sen benimle takıldın öylesine.
Hadi.
İyi giderken her şey böylesine. Buna değdi mi hiç bana söylesene. Hallederdik hiç zor değildi.
Aha.
Artık adın yavrum değil. Bir müziğe bir de sana zaafım var demiştim.
Ha, hadi.
Artık zaafım değil.
Kaçışınız vardır inşallah.
Tuttum.
Öldü hadi. A koy, A koy. Hiç şey yapma.
Yusuf koş. Uçurdum.
Öldü bu arada bu.
Öldü.
Tamam vurma, öldürme beni.
Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana.
Tut.
Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana.
Bana doğru.
İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi.
Helal.
Gel.
Tekrardan yine. Hadi tekrardan dene.
Etrafa kapı Yusuf.
Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana.
Arındırdım. Arındırdım.
Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil.
Şey attım. Zehir attım.
Nedense güveniyorum ben sana.
Arındırma.
İlk olmayacak hadi.
Ne git öldü.
Sıktım
Kimde gör?
Göt bende.
kalbimi. Tekrardan yine. Hadi tekrardan dene. Sana açıkça gel benim ol demiştim. Çok hızlısın, ben sana zor yetiştim. Normalde takılır geçerdim ama sende hiç böyle hissetmemiştim. Sonra da çıktı her şey yalan. Harbiden daldım oldum talan. Dedim lan ne oluyor sana Hakan? Manitaya dövme seçmek falan. Vücudum gösteri suç eğilim. Kalbimle hep kavga ediyor beynim. Umarım pişman değilsindir. İnsanları affeden biri değilim. Bu şarkıyı herkes dinleyebilir ama sadece sen anlayabilirsin. Artık kimseye güvenim kalmadı, kendinle gurur duyabilirsin. Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi. Tekrardan yine. Hadi tekrardan dene. Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi. Tekrardan yine. Hadi tekrardan dene. Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak. Sıktım kalbimi. Tekrardan yine. Hadi tekrardan dene.
Lan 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 bir dur. Masada Chivas Regal, kırık kafa, kırık baba rentakar. Gündüz uyur geceleri fink atar. Manita buldum her yeri bembeyaz. Çalıyor telefon ama yok demem alo. Ne bu şans, tuttular resmen loto. Salla salla baby jelibon popo. Bu neymiş Allah'ım dedirtti abo. Manita baya kasvetli, o vücuduyla beni hapsetti. Tek gecelik bir daha olmaz deyince ben de dayanamadım, gasp ettim. Bir şey olmaz tek seferden, İyi çıktığın hadi beklenenden. Hangi barda kim bilir telefon çalar. Geliyorum babacım Merve'lerden.
Merve mikrofonun açık.
Kapa telefonu, yak devam. Çek tut üfle bir duman vesselam. Çayı demle otur ve de bekle. Gelince fillere ver selam. De- değil gerçek hayat simülasyon. Göreceğim Bugs Bunny animasyon. Göstermez sana yolu navigasyon. Vallahi cezba kooperasyon. Sana bakmam hiç yapma tatava. Üzgünüm canım, param bankada. Durma.